Dolarda neler oluyor? Altın yükselişine devam edecek mi? Gram altında, euroda, sterlinde, gümüşte, gümüş gramda hareketler yükseliş yönünde mi yoksa artık bu yükselişler bitti mi? Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu konuşmadan bölümler önümüzdeki günlerde dolar ve altında, gümüşte, euroda, sterlinde bizlerin takip etmesi gereken kritik destek ve direnç noktaları neler olacak? Hepsi bu video içerisinde değineceğimiz konular içerisinde olacak arkadaşlar. O yüzden bu videoyu dikkatli bir şekilde dinlemekte fayda var. Videomuza geçmeden önce kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalıma abone olmamış arkadaşları da mutlaka kanalımıza abone olmaya bekliyorum. Evet, dolar kuruyla hemen başlayalım. Bugün itibariyle Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu konuşmanın ardından bizlerin de çanak hedefi olan şurada gördüğünüz gibi dolar TL kurunda 10.70 hedef bölgesine doğru dolar TL kurunda yukarı yönlü ataklar meydana geldi. Özellikle Cumhurbaşkanımızın iş adamlarına seslendiği süreçte faizleri yüksek buluyorsunuz ve yatırım yapmıyorsunuz. İşte sizlere faizleri indireceğim açıklamasının ardından, sizleri de yatırıma bekliyorum açıklamasının ardından dolar TL kurunda sert bir şekilde yukarı yönlü hareket gördük ve 10.70 seviyelerini dolar TL kuru bu açıklamanın ardından gördü arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde bizler için dolar TL kurunda dikkatli bir şekilde takip edeceğimiz seviyeler hangi bölgelerden geçiyor? Sizlerle birlikte bunu da burada bulmaya çalışalım. Şimdi bizler için özellikle 10.45 seviyesi artık önemli bir destek konumuna geçti. Bizler burada stop bölgelerimizi ve destek bölgelerimizi sürekli yukarı yönlü çekiyoruz. Sizler de biliyorsunuz, buna göre buradan takiplerinizi gerçekleştiriyorsunuz. 10.45 seviyesi şöyle belirgin bir şekilde yazalım. 10.45 artık bizler için önemli bir destek bölgesi. 10.45 üzerinde kaldıkça yukarıda 10.65 10.45 kanal aralığıdır arkadaşlar. Bu kanal aralığı takibimizde olacak. Yarın Merkez Bankası'nın yapacağı faiz açıklamasıyla birlikte dolar TL kurunda yukarı yönlü beklentiler, merkezin yapacağı bir 200 baz puan ve üzeri fiyatlama olur ise buradan hareketleri tekrardan biz yarın itibariyle arkadaşlar 10.89 11.05 bölgesine doğru giden, şu kanal aralığına doğru giden bir dolar TL kuru yükselişi hala izlemeye devam ederiz. Yön bakımından baktığımız zaman dolar TL kurunda hala bir gevşeme gözükmüyor. O yüzden dolar TL kurunda yön hala 11'li seviyelere doğru dolar TL kurundaki atakların devam edeceği şeklinde bizlerin de takibinde diyelim artık arkadaşlar. Artık biliyorsunuz hepimiz şaşkın bir şekilde dolar TL kurunu sizlerle birlikte burada izliyoruz. Dolar TL kurunda dediğim gibi arkadaşlar bakın dün 10.22 seviyesinde olan bölgemiz artık bizler için 10.45 destek bölgesine çekmiş bulunuyoruz. Stop loss bölgemizi 9.93 seviyesinden onu da 10.22 bölgesine şu şekilde kaydırmış durumdayız. Fakat benim için 10.45 bölgesi önemlidir. Yarın volatilitenin yüksek olacağı bir gün. Merkez Bankası'ndan bu açıklamaların ardından bakın sürpriz bir şekilde bir faiz indirimi gelir ise arkadaşlar, yani sürpriz bir şekilde dediğim 200 baz puanın üzerinde, yani bir 400 baz puanlık bir faiz indirimi, sert bir faiz indirimi gelir ise dolar TL kurunda birden 11 lira ve hatta 12 lira civarlarına doğru giden bir dolar TL kuru da izleyebiliriz. Sizlerin dikkatli olması gereken önemli bir gün 18 Kasım günü olması gerekli. O yüzden bu seviyeleri dikkatli bir şekilde takipte kalın arkadaşlar. Altında bir önemli diğer husus ise altının onsunda bizler için takip ettiğimiz ana hedef bölgesi hala bozulmuş değil arkadaşlar. Burada yatırım tavsiyesi olmama koşuluyla kimsenin panik yapmasına gerek yok. Altında bizler 1922 dolar seviyesine doğru yukarı yönlü hareketimizi devam ettireceğiz. O yüzden kimsenin artık buralarda panik yapmasına bir gerek yok. Altın düzeltmeleri yapa yapa gitmesi altın açısından daha da sağlıklı. Özellikle ons altında düşenin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte arkadaşlar bizler için beklediğimiz ana hedef bölgesi 1922 dolar seviyesine doğru giden bir altının onsu olacaktır. Bizler için bu süreçte takip etmemiz gereken rakamlar, sizlerin de panik olmamanız açısından önemli rakamları ben buraya yazayım. Bakın 1834 seviyesi bizler için artık kuvvetli bir destek konumunda. Onun üstünde 1861 bölgesi gene bizler için kuvvetli bir destek ve buradaki bizlerin ilk etapta 1877 bölgesi kısadaki ana hedef bölgesidir. 1877 seviyesi üzerinde ise bizler 1818, bakın şurada 1818 ve onun üzerinde 1910 ve 1922 dolar seviyesine doğru altının onsunda yukarı yönlü hareketleri göreceğiz. O yüzden geri çekilmelerde 1834 altında bir kapanış görülmediği müddetçe yukarıdaki hedefimiz 1922 dolar seviyesine doğru giden altının onsu olacaktır. Aşağı yönlü çekilmelerde panik yapmayın arkadaşlar. Evet, gümüş ons, gümüş ons. Evet, metallerin haşarı çocuğu gümüş ons. Gümüş onsu takip ediyoruz. Gümüş onsta en kritik, en önemli seviyemiz şuradaki 24.80 destek bölgesi arkadaşlar. Bu destek bölgesi yukarıya yönlü hareketlerin sert yaşanacağı bir bölge. Özellikle şu birkaç gün içerisinde bu 24.80 seviyesinin altına inilmediği takdirde sizler de göreceksiniz ki gümüşün onsunda bizim beklentilerimiz yukarı yönlü ve bu beklentilerimiz dahilinde de arkadaşlar yukarı yönlü gümüşün onsunda 25.12, 25.40 direnç bölgelerine doğru yukarı yönlü hareketler göreceğiz. Tabi bunlar bitecek mi yükseliş? Hayır, bitmeyecek. Kademeli bir şekilde 25.83, 26.01 ve benim ana hedef bölgem olan 28 dolar seviyesine doğru gümüşün onsunda yukarı yönlü hareketler hala devam edecek. Bakın bu hareketler bizlerin şurada takip ettiği bir tobomuz mevcut. Bu tobo yukarı yönlü kırıldı arkadaşlar. Burada gördüğünüz şu şekilde hareketler yukarı yönlü 28 dolar seviyesine doğru gelecek. Yeter ki bizler haftalık kapanışlarda 24.80 üzeri ve günlük kapanışlarda 24.80 üzeri kalışlar gerçekleştirelim. Bu kalışların neticesinde gümüşün onsunda yukarı yönlü hareketler zaman içerisinde tekrardan hızlanacaktır. O yüzden gümüşün onsunda olan arkadaşların dikkatli bir şekilde panik yapmadan gümüşün onsunu takip etmelerinde fayda var. Hemen gram gümüş tarafına bakacak olursak, gram gümüşte bizler için takip etmemiz gereken en önemli seviye ve ana hedef bölgemiz 9 TL civarından geçen bölge. Bizler için 9 TL civarından geçen ana hedef bölgemiz hala baki ve bu ana hedef bölgemize doğru giden bir gram gümüş izleyeceğiz. Gümüşü bu sitede veya YouTube camiasında diyelim arkadaşlar, sizlere bir nevi de olsa tanıtmaya çalıştım. Bizler bu gram gümüşü beni takip eden arkadaşlarımız bilir. 13 liralardan buradan gram gümüş aldık bizler arkadaşlar. Ve 13 dolar üzerinden ons gümüş aldık ve bunun yükselişini de meyvasını 30 dolarlar civarına kadar yaşadık.
Özellikle gümüşü takip eden arkadaşlar beni çok iyi bilir ve bu gümüş üzerinde yapmış olduğumuz isabetli tahminlerle YouTube'da hala da, evet, lafı da fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bizler gümüşün gramında özellikle takip etmemiz gereken yukarıda 9 TL önemli bir rakam. Tabi bu 9 TL'ye gitmeden önce gümüşün gramında hangi rakamlar önemli? 8.47 artık bizler için önemli bir destek konumunda. Bu 8.47 desteğin altında da 8.40 seviyesinden geçen bir ikinci destek bölgesi gene gümüşün gramında takip edilmesi gereken önemli seviyeler şeklinde düşünülebilir. Gümüş gram takip eden arkadaşlar 8.40 seviyesine dikkat etsinler. 8.40 seviyesi bir nebze de olsa bir stop bölgesi olarak da kullanılabilir arkadaşlar. O yüzden gram gümüşte 8.40 bizler için önemli olacaktır. Hemen gram altın tarafına geçelim. Bakalım gram altında önemli seviyeler ve önemli rakamlar nerelerden geçiyor. Bugün itibariyle gram altında da gene yukarılarda arkadaşlar bir 640 seviyesi üzerinde rakamlar görülmüş. Hatta 645 seviyesine kadar bir yükseliş gram altın tarafında da yaşanmış. Gram altın takip eden arkadaşlar için önemli seviyeler artık 609, 19, 29, 631, evet 631 destek bölgesi. Şu destek bölgesi önemli bir bölge konumuna geçmiş durumda arkadaşlar. 631 üzerindeki bant aralığı 648 bant aralığı destek direnç şeklinde takip edilebilir. 648 üzerinde 668 bant aralıkları mevcut arkadaşlar. 631 altında gram altında aşağı yönlü hareketler görür isek de aşağıda bizler için gram altında 620 seviyesi önemli bir seviye ve bu seviye altındaki hareketlerde gram altında düşüş olayını başlatabilir. Fakat burada gene gram altında önemli takip etmeniz gerekecek rakam 631 rakamı. 631 rakamı üzerinde kalmayı başarabilir ise tekrardan yukarı yönlü 648 seviyesine doğru yükselişlerine devam eder ve onun üstünde de 668 hedefli bir gram altın bizler izleyebiliriz.
Sterlin tarafına hemen geçelim. Sterlin TL takip eden arkadaşlar için sterlinde 14 TL'lerin üzerindeyiz. Evet, burada da hızlı yukarı yönlü hareketler ve bir 14.40 seviyeleri sterlinde de gözükmüş arkadaşlar. Şimdi bizler için sterlinde hangi bölgeler destek direnç şeklinde çalışabilir? Bunları sizlerle birlikte bulalım. Aşağıda özellikle 14.31, bakın burası önemli arkadaşlar. Burayı dikkatli bir şekilde takip edin. Bu 14.31 önemli bir bölge. 14.31'in altın bayağı bir boşluk. Çünkü 14.31 altında 14.08 seviyesi mevcut. O yüzden 14.08 seviyesi mevcut. O yüzden 14.31 sterlinde önemli bir bölge. Bu bölge sıkı bir şekilde takip edilmesi gereken alandır. 14.08 destek bölgesi ve dikkatli bir şekilde takip edilmesi gereken bir bölge olarak sterlinde dikkat. Sterlinin gene 14 lira bir stop bölgesi olarak kullanılabilecek alan gibi gözükmekte arkadaşlar. 14.31 üzerinde tutunmasını devam ettirebilir ise arkadaşlar yukarıda gene sterlinde 14.57 seviyesine doğru yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Sterlinde de verdiğim rakamlar önemlidir. Bu destek dirençlere göre yönünü belirleyecek bir sterlin. Bu sterlinde de 14.31 bugün itibariyle seviyesinde olacak kapanışları sıkı bir şekilde takip etmeniz şart sterlin yatırımcısı arkadaşlar için. Euro tarafına baktığımız zaman hemen Euro'da da bugün itibariyle bizler yukarılarda bir 12.08 seviyelerinde Euro gördük. Euro TL'de de yukarı yönlü hareketler ve aşağı yönlü desteklerde takip edeceğimiz önemli bölgeler. 11.80 önemli bir destek bölgesi. Evet, 11.80 üzerinde kalındıkça bu yukarı yönlü yükselişini devam ettirebilir arkadaşlar Euro. Sizlerin de Euro'da 11.80'e sıkı bir şekilde takipte kalmanız gerekli. 11.80 altındaki desteklerde 11.40 aralığı Euro TL'yi takip eden arkadaşlar için dikkatle izlenmesi gereken bir bölge. 11.40 üzerinde kalındıkça da <clears throat> yukarı yönlü yükselişler 12 TL ve üzerine doğru tekrardan Euro TL bölgesini itebilir arkadaşlar. Sizler de Euro'da dikkatli bir şekilde verdiğim rakamları takipte kalın. Buradan 12.32 seviyesine doğru giden bir Euro kuru da izleyebiliriz. Maalesef ki piyasalar çılgınlar gibi hareket ediyor. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın bugün grup toplantısında yapmış olduğu konuşmanın ardından bu hareketler iyice hız kazandı. Piyasaların beklentisi dahilinde faizlerin indirileceği ve hatta daha sert bir şekilde indirileceği algısı bugün gene piyasa üzerinde etkili oldu ve kurlarda sert yukarı yönlü hareketler yaşandı. Ayrıca asgari ücretle çalışanlar için de bir açıklama grup toplantısından geldi. Asgari ücretlinin kesinlikle enflasyona ezdirilmeyeceği, ne gerekiyorsa yapılacağı yönünde de açıklamalar grup toplantısından çıktı arkadaşlar. İnşallah söylenenler asgari ücretliler ve emekliler için lafta kalmaz. Bunlar uygulamada da görülebilir diye dileklerimizde diyelim. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.